Ya burada insan mı yaşıyor başka bir şey mi belli değil. Bütün evi taşısaydın mutfağa. Gerçekten nereden başlayacağım ben? Ya Melo ya! Bu mutfak böyle mi bırakılır? Ay, gerçekten nereden başlayacağımı şaşırdım.
Ha ya. Bırak sen ben hallederim ya. Ben azıcık kestireyim ya. Ha?
İyi tamam sen takıl ben halledeceğim.
Canım dadacığım.
Melo!
Ağaç olduk, acele et.
Telefonda takılacağına gerçekten yardım et bak. Benim işim var çıkacağım. Melo bir bakar mısın?
Hadi yürü gidiyoruz, gidiyoruz. Yakalanacağız, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, seke seke giderim ben. Vallahi yakalanmadık, şimdi yakalanacağız. Ya seke seke giderim, gitmek. Ya kızım ama ne ayakkabı? Ya benim
Ayakkabıların nerede?
Şşt. Kül kedisi. Bunu unutmuşsun. Ya.
Öyle olmuş biraz.
Hayırdır? Yolculuk nereye?
Yolculuk.
Cenaze. Düğüne, düğüne, cenazeye ya. Eda biz mezunlar gününe gidiyoruz da sen üzülürsün diye sana söylemek istemedik.
Hayda, bu muydu yani? Evde bir hallerdesin. Kızım niye üzüleyim ya? Aksine gurur duyarım siz zamanında aldığınız diplomanızı.
Zaten diplomayı en çok hak eden kişi sensin. Sen gönüllerin diplomasını aldın.
Ayrıca benim mezunlar gününden haberim var. Aysel Hoca aradı. Okula çağırdı, bir şey konuşacakmış.
Allah Allah, niye aramış seni, ne konuşacak? Niye haber veriyor o kadın sana?
Melok daha gitmediğime göre ne konuşacakmış nereden bilebilirim? Ki ben de gelsem mi size ya? Ha, geleyim hem konuşmuş olurum.
Yok.
Yok.
<laughs> Sen gelme. Neden biliyor musun? Şimdi biz oraya gideceğiz. İki saat kalabalık işte stresleneceksin, bulamayacaksın derken falan filan sen...
Hadi sen şey doğru artık eve. hadi.
Dur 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 dur. Melo.
Heh.
Pembe far.
Mor.
Melo kırmızı rujun var.
Renk körlüğü. Renk körü olmuş bu kız.
Hasır çanta.
Bunu bu... Bunu kara kıza bu. Kara kızın böyle renk olsun diye üstüne hep kara karaya bu.
Melo beni kandıramazsın. Bu senin tavlama kombinin kızım. En son Tarkan'ın konserinde böyleydin.
Tarkan'a da gelirdi ama.
Sökülün. Hadi hadi hadi. Doğruyu söyleme vakti.
Sökülün diyor.
Sökülelim. <clears throat> O zaman...
Şimdi biz gidiyoruz ya hani.
Ee evet.
Ee, Eda. Yani üniversitenin mezunlar gününün onur konuşmacısı, yani konuşmacı çağırmışlar. Onur konuğu.
Evet kim?
Bolat abi. Serkan Bolat.
Serkan Bolat mı?
Aynen öyle.
Serkan Bolat.